Ey aciz! Senin vücudun taştan demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerden terkip edilmiştir. Gururu bırak, aczini anla, malikini tanı, vazifeni bil, dünyaya niçin geldiğini öğren ve şu duayı oku. Ya Rabbi, bizleri huzuruna razı olduğun kullar olarak çıkar. Ya Rabbi, bizleri cehennem ateşinden ve uğultusundan uzak kılıp ve cehennemin böbürlendiği alevlerinden muhafaza eyle. Eğer unuttuk veya yanıldıysak günahlarımızı affet. Sen tevbeleri çok kabul, makbul edensin. Ya Rabbi, şimdiye kadar geçmiş ve yapılmış olan hatalarımız, ister gizli, ister açıktan olan günahlarımızdan senin affına sığınıyoruz. Ya Rab, cahillerden, zalimlerden ve her türlü fitne musibetten, her çeşit hastalıktan, ister cin ister ins şerrinden, vesveseden, hasetçilerden sana sığınır. Deccal ve kabir azabın fitnesinden sana sığınıyoruz. Amin.